Tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Tüm gün boyunca gerçekten çok detaylı teknik bilgilerle donattınız bizleri. Hepinizin emeğine sağlık. Ben bugün biraz daha sunumumda aslında yönetsel süreçlerden bahsedeceğim. Önce kendim tanıtayım. Ben Dilek Şen Karakaya, Sağlık Bakanlığı'nda Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemleri Birim Sorumlusu olarak çalışıyorum. Yaklaşık 10 yıldır bu görevi yürütüyorum. İşletme mezunuyum. İkinci lisansım sağlık yönetimi, ilk yüksek lisansım sağlık kurumları işletmeciliği, sonraki yüksek lisansım da bilişim hukuku. Bütünsel bir bakış açısıyla yönetsel süreçleri, teknik, hukuki ve yönetim alanlarını birleştirerek multidisipliner bir yaklaşımla bir model uygulamaya çalışıyoruz kendi kurumumuzda. Şimdi ilk 2012 yılı hep bilgi güvenliği konuları biraz gündemde ama ne kadar ne yapacağız, biz ne yapmalıyız, İş sürekliliği bunun neresinde? Bunları konuşurken dedik ki nereden başlayalım? Çünkü nereye gideceğini bilmiyorsan hangi yoldan gittiğinin bir önemi yok. Bir şeyler yapıyoruz, yedeklemeler yapıyoruz ama hangi periyotta yapıyoruz? Kim yapıyor? O kişi gittiği zaman yapılabiliyor mu? Bir süreklilik var mı? Bunları konuşuyorduk. Sonra nereden başlayalım derken 27001 ile başlamaya karar verdik. 27001 süreçleriyle ilgili de şöyle söyleyeyim. Orada da bir karar ayrımı vardı bizim için. Biz etkin bir BGS süreci mi işletecektik? Yoksa sadece belge odaklı belgemizi alalım, biz bir kamu kurumuyuz, buradan devam edelim mi? Bu da bir ayrımdı aslında bizim için. Çünkü şöyle bir şey var, ben diyorum ki danışmanların böyle ağına düşmek diye bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi aranızda danışmanlar varsa burada diyecek Dilek Hanım lütfen öyle değiliz biz falan. Biliyorum öyle değilsiniz ama niye öyle oluyor? Size bütün sistemler bırakılıyor. Diyor ki kurum, sen yap ben bu belgeyi alayım. Tamam, siz sistemden çekildiğiniz zaman ne oluyor süreç? Hiç kimse sahip çıkmadığı için o sistem sürdürülebilir bir sistem olmuyor. Biz danışmanlık hizmetini de ülke olarak, kurumlar olarak biraz yanlış anlıyoruz bence. Dolayısıyla ben o zaman dedim ki biz bunu öğrenir yaparız. Burada da hatta eğitmenlerimizden birisi Ali hocamız var. Ondan da eğitim almak bizim için çok havalıydı. Çok teşekkür ederiz tüm bilgilendirmeleri için. Ali hocam bize danışmanlık yapmadı ama bize o kadar güzel öğretti ki biz bu sistemi kendimiz kurmayı başardık. Bu süreç içerisinde tabii üst yönetimin desteği bizim için çok önemliydi. Ne kadar bir geniş bir kapsamımız olacaktı, kimler olacaktı bu, hangi planlamalarla ilerleyecektik, bunları belirledik. Hiç detaylarına girmiyorum. Hepimizin yaptığı gibi envanterlerimiz çıktı, risk metodolojilerimiz belirlendi. Farkındalık eğitim planları hazırlandı. Şimdi bu çok önemliydi. Çünkü Biz kurumsal olarak buna hiç alışık değildik. Cüneyt Arkın'a sormuşlar neden evet hayıra nevet nayır diyorsunuz diye. O da demiş ki nalışkanlık. Orada o kadar çok değiştirmemiz gereken şey vardı ki herkes defansta, bir alışkanlığı var, değiştirmek istemiyor. Parolasını değiştirmek istemiyor. Çünkü her şeyi kendine göre kolay olduğunu düşündüğü bir sistem kurmuştu ve biz gidip bunu böyle yapmalısın, bunu böyle değiştirmelisin diyoruz. Denetliyoruz onları, bir şeyler söylüyoruz, onlara göre işlerine burunlarımızı sokuyoruz falan. Ciddi bir savaş vardı. Ve sonunda dedik ya bizim işte bir dokümantasyon yapımız var, gelin siz bunları işte her şeyi yazdık, detaylandırdık, bütün prosedürler, politikalar havalarda uçuşuyor filan. Okumazsa geçemiyor, okudum anladımları başlattık falan. Kimse okumuyor. Tikliyor ama okumuyor. Yani girmiyor sistemin içine, ne yaparsak yapalım. Sonra dedik ki bunları yavaş yavaş bizim sistemlerin içerisine almaya başlayalım. İşte 2014'te 8 kişi bir denetçi ekibimiz vardı. Sonra 30'da, sonra 50 kişiye çıktı. Tabii burada da şöyle bir sorun var. Bu sene 30 kişiyiz örneğin. Aradan 2 sene geçiyor, bu 30 kişinin 20'si yok. Bir şekilde ya kurumdan ayrılmış, başka yere geçmiş, tayini çıkmış vesaire. O elinizdeki doğru kişileri tutmakta da çok ciddi zorluk yaşıyoruz kamu tarafında. Özel sektörde de muhtemelen aynıdır. Çünkü bugünlerdeki en çok konuşulan şeylerden birisi bu insan sirkülasyonu. Şimdi ilk ben bu sistemi kuracağım zaman kayıtlı olarak 62 tane toplantı yapmışım arkadaşlar. Bu tutanağa geçmiş toplantılardan bahsediyorum. Aradan bir yıl geçti. Sistem standart değişti. Bizim kapsam değişti. Yönetim temsilcisi değişti. Dolayısıyla biz aynı süreci sıfırdan bir daha kurmaya başladık. 10 toplantıyla bu işi bitirdik. Çünkü neden biliyor musunuz? Artık bir know-how gelişti. İnsanlar alışmaya başladı. Ben kiminle çalışacağımı öğrenmeye başladım gibi. Dolayısıyla iş sürekliliğinde biz hızdan bahsediyoruz ya, onun için insan kaynağının en önemli şey olduğunu ben hani gerçekten hepimiz farkındayız ama ciddi anlamda fark etmek gerekiyor. Bunu tüm otoritelerin fark ediyor olması gerekiyor. Anlatırken de çok basitleştirerek anlatmak lazım. Yani bu Einstein'ın bu sözünü çok severim. Eğer bir şeyi basitçe anlatamıyorsan o konuyu iyi anlamamışsındır diyor. Biz anlatırken de bazen o kadar komplike anlatıyorduk ki çalışanlara. Anlamıyor ya, risk diyorsun, işte risk iştahın nasıl? Şimdi bunu diyorum, şimdi bu 80 çıktı ya diyorum, buradaki risk iştahın iyi mi, uygun mu diyorum. Yani burada fazla iştahlı gibisin, adam yemekten bahsettiğimi zannediyor. O bana diyor ki işte burada IDS, IPS var, ben diyorum bu neyden bahsediyor? Biz önce bir ortak terminolojide birbirimizi anlamak için de çok uğraştık. O yüzden 62 toplantı yaptık. Anladıktan sonra işler çok daha kolay ilerlemeye başladı.
Sonrasında şu net bir şey, yönetimle yönetişimin farkını da iyi anlamak gerekiyor bence. Hani hep bizde kamuda yönetim modeli olarak birisi gelir bunu yap der ve diğeri yapar. Fakat bir yönetim sistemi değiştiriyorsanız, bir alışkanlık değiştirme sürecinin içindeyseniz bunu sadece yap diyerek yaptırtamıyorsunuz. Pasif bir direniş var. Hı hı. Ama dönüyorsun her şey aynı. Dolayısıyla onları bizim sistemlerimizin içerisine bir şekilde dahil etmemiz gerekiyordu. Çalışma gruplarıyla, işte ne bileyim denetimlerde uzman olarak çağırarak, toplantılar yaparak ya da işte kahve aralarında falan. Ve sonra şunu çok net oldu. Yani yönetişim bizim için çok daha önemli bir şeydi. Çünkü başkalarıyla birlikte iş yapmamız gerekiyordu bizim bu süreçlerde. Ana konularımızdan bir tanesi de şuydu: ölçmediğimiz hiçbir şeyi iyileştiremeyiz. Şimdi ben diyorum ki üst yöneticilerime, bizim diyorum web siteleriyle ilgili çok büyük bir zafiyetimiz var. Yok, bir şey olmadı ki. Ya işte oluyor, biz biliyoruz ama veri sunamıyordum. En büyük sıkıntı buydu. Çünkü veriyle sunmadığınız zaman bir anlamlı bir şey olmuyor karşı taraf için. İşte bir yıl içinde gelen ihlal bildirimlerinin %70'i şu şu sistemimize geldiği zaman bu şekilde olmuş. Ne yapacağız şimdi? Oran belli. Nereden geldiği belli. Vatandaş bu kadar ihbarda bulunmuş, çalışanlar bu kadar bulunmuş. Bu 2013-14'leri anlatıyorum size. Şunu oturtmak 10 yılımızı aldı. Ama bunu %90'larda oturttuktan sonra, yani bu veriyi toplayıp bunu bilgiye dönüştürüp buradan bir strateji belirledikten sonra bunu da risk yönetimiyle entegre ettiğimiz zaman gerçekten kişi ne yaptığını biliyor. Bunu yapmalısın çünkü senden gelen veriler bu şekilde. Yapılan analizler böyle, şu kadar açıklık olmuş, sızma testinde böyle gelmiş, ihlalde böyle gelmiş gibi anlamlı şeyler sunduğunuz zaman çok ciddi yol kat ediyorsunuz çalışanlardan. Şimdi insan kıymetleri, biz bu koca koca sistemleri kuruyoruz ama bizim elimizdeki önemli varlık kalemlerinden birisi de insan kaynakları. Ben insan kıymetleri diyorum artık. Çünkü bu kadar kıymetli bir şey olamaz. Sizin oradaki biz kurduğunuz sistemde hastaneye gittiniz. İşte Dilek bu kadar sistemlerle uğraşıyor. Fatih Başkan'ın bunun teknik tarafıyla ilgili kocaman bir ekibiz biz. Hastaneye gittiniz, muayene olamıyorsunuz. Hani buradaki gibi Cuma'ya gittik döneceğiz yazmış. Şimdi orada da bir iş sürekliliğinde süreçte sıkıntı var yani. Birisi yer değişimi yapmamış orada. Gittim bankamatikten para çekemiyorum. Benim için önemli mi Denizbank'ta devasa bir ekibin burada çalışıp bütün bunları yapıyor olması? Ben vatandaş olarak derim ki bankadan hizmet alamadım. Dolayısıyla bunun ne kadar kıymetli bir şey olduğunun farkındayız. Yani insan buna ne kadar yatırım yapılıyor? Herkes tarafından söylüyorum, tüm otoriteler tarafından en çok konuşulması gereken konunun bu olduğunu ve buraya dikkat çekmek istiyorum.
Alışkanlıkları anlamak da çok önemliydi bahsettiğim gibi. Ama alışkanlığı değiştirmek için anlamak lazım. Yani orada bir değişim döngüsü var. Hani Aristo'nun yine çok güzel bir sözü var. Madem ki alışkanlıklarımızın kölesiyiz, o zaman iyi alışkanlıklar edinelim diyor. Peki biz bu alışkanlıkları, insanı değiştirme modelini nasıl ve nereden başlayarak yapacağız? En büyük sorunlarımızdan bir tanesi de buydu. Çünkü anlamak zor bir şeydir. Neden zordur anlamak? Anlamak değişimi gerektirir. Bir şeyi anladığınız zaman aksiyona geçmeniz lazım. Anladığınız zaman yatırım yapmanız lazım. Kaynaklar sınırlı ama sizin bunun için bir şeyler yapıyor olmanız lazım. Bütüncül bir model olarak multidisipliner bir yaklaşım içinde düşünüldüğü zaman en zor şeyin insanı anlamak ve yönetmek olduğu çıkıyor. Çünkü diğer tarafları, teknik hususları daha hızlı halledebiliyoruz. Ve bildiğimiz gibi hepimizin güvenliğin sadece %20'lik bir kısmı teknik güvenlik önlemleriyle sağlanıyor. %80'lik kısmı ise kişilerin farkındalığıyla ve bilinciyle alakalı. Şimdi sonuç olarak aşırı kendine güven yüksek risktir. Bu yazıyı herhangi bir yerde okuyanınız var mı? Tam olarak bu yazıyı.
Hemen çıkışta karşıda bir inşaat alanındaki panoda yazıyor.
Evet. 2. Kaç kişiyiz salonda? İşte yaklaşık olarak bir salonda 2 kişi olarak bu yazıyı okuduğunu söylüyorlar. Bizim şöyle bir sorunumuz var bence. Her şey çok iyi, sistemlerimiz çok iyi. İnsan kaynaklarında sonra o giderse başkası gelir. Giden gitsin, biz de başka ülkeden çalışan getiririz gibi. Yani acayip bir güven var. Buraya dikkat çekmek istiyorum. Bu gerçekten aşırı güven, kendine aşırı güveniyor olmak çok ciddi bir risk diye düşünüyorum. Güven iyidir ama aşırısı kontrol edilmelidir. Sistemleri çok ciddi sekteye uğratır. Burası evet tam bu kapının karşısı. Dikkatli olmak şöyle önemli. Etrafımızda ne oluyor? Biz şimdi o kadar teknik ve bu süreçlerin içine gömülüyoruz ki çok yakınımızda, burnumuzun dibinde olan birçok şeyi fark etmeyebiliyoruz. Burada da ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Şimdi çok ciddi ve büyük sistemler kuruyoruz, yönetsel süreçleri planlıyoruz, danışmanlıklar, eğitimler, IPS'ler, IDS'ler havalarda uçuşuyor filan, tamam, hepsi okey. Ama sonuçta bir insan var bunu yöneten ve bu insan ne yapıyor? Etrafımızda nasıl, neler oluyor? İnsanlar ne kadar mutlu, ne kadar mutsuz? Kurumda aidiyet duygusu nasıl? Orada gerçekten buna katkı sunmak istemeyen insanlar olduğu zaman siz orada böyle bir süreklilikten bahsedemiyorsunuz. Sadece mış gibi yapıyoruz o tatbikatları birçok zaman.
Birçok zaman kağıt üstünde kalıyor bunlar. Ama bunu gerçekten buna inanan insanlarla yaptığınız zaman, mesela bir hastanedeki tatbikata katılmıştım. Ekip o kadar yürekten inanıyordu ki buna. Ya ben de gerçekten orada yangın çıktı, yoğun bakımdan hastaları taşıdık falan. Çünkü bizim tüm hastanelerimizde bu tatbikatların yapılması zorunlu. Çok acayip bir şey görüyorsunuz orada. Bir başka hastaneye gidiyorsunuz, yine bir tatbikat. Çünkü prosedürel olarak kanun diyor ki yapacaksın bu tatbikatı. Bir tenekenin içerisine 3-5 tane kağıt koyuyorlar, yaktık, söndürdük, bitti. Şimdi bunu o insanın bu işe inanıp gerçekten bir gün böyle bir şey olursa ne yapacağımı anlaması, bunu anladıktan sonra değişmesi, bu değişimin de süreçlerine ne kadar katkı sunacağını görmeye ihtiyacımız var diyorum. Eğitim şart ama sadece eğitim tek başına bir şey ifade etmiyor. Sistemlerden tık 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 geçiyorlar. Evet, girmiş, izlemiş, dinlemiş, görünüyor. Bize kayıtları geliyor. Ama soruyorsunuz, hiçbir şey hakkında fikri yok. Yani ne anlatıldığını gerçekten anlamamış. Dolayısıyla bilinç oluşturmakla farkındalık oluşturmanın arasındaki farkı da iyi analiz etmek gerekiyor. Ben bunları her sene ölçüyorum anketlerle. Çok severim anket yapmayı. En çok neyle öğreniyorlar diye. Ben çünkü çok güzel eğitimler verdiğimi zannediyorum. Olmuyor falan. En çok iş tetkiklerde insanların farkındalıkları artmış. Çünkü hem onları dahil ediyor, denetleyeceğim, bu böyle bir prestij konusu gibi filan da algılanmaya başladığı için kurum içerisinde. Burada çok büyük farkındalıklar olmuş. İkincisi de sosyal mühendislik testleri. Yani müthiş bir fayda sağlayan konu. Ben bunu tecrübelerime ve yaptığım anket sonuçlarına göre aktarıyorum. Hani ben eğitim verdim. Evet, bizde de var bunların hepsi prosedürel anlamda. İşe başlama süreçlerinde bütün eğitimleri alıyorlar. Ama gerçekten etkin bir eğitim oluyor mu? Orada da bir soru işaretimiz olmalı. Güvenmek iyi bir şeydir ama kontrol etmek daha iyidir. Doğru, sistemleri kuracağız, güveneceğiz insanlar var ama doğru kontrol mekanizmalarını kurmak da bu işin en önemli parçalarından bir tanesi diye düşünüyorum. Ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar.